Baba, adam akıllı bir anlatın. Ne oldu Selin'e?
İşleri zorlaştırma, tamam mı?
Tanımadım.
Getiren de aynı adam.
Evet abi. Nerede o, içeride mi?
İçeride. Ne oldu, iyi misin?
İyi falan değilim ben. Selin şurada bir yerde kesilip biçiliyor. Ben düşündükçe deliriyorum usta.
Tamam tamam, haklısın.
Usta senden ricamdır. Bana bugün sahip ol, tamam mı? Delirirsem tut beni.
Nasıl tutacağım ben seni usta ya?
Tut işte. Ben kendime hakim olamam bugün ya. Selin deştiler usta ya. Ben bunu sindiremiyorum ya. Birilerine ödetmem lazım benim bunu. Yoksa komple bu şehri yakacağım. Yazık olacak ondan sonra.
İlla yakacaksan bunu da beraber yaparız oğlum. Ha yakacaksak da beraber, yanacaksak da beraber. Tamam mı? Hadi gel.
Doğru doğru. Eyvallah, anahtarı ver, anahtarı.
Yok ya.
Ver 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 ver, anahtarı ver.
Sana bu kafayla araba kullandırmam kardeşim ya. Geç yana, geç, geç.
Öf.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.